Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 3 Mayıs 2024 Cuma. İstanbul Yarış Programı'nı değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerden birini seçerek kanalıma destek verebilirsiniz. Kanalıma üye olan dostlarımızın yayınları izleme şansı olmadığı zamanlarda şablonlarımı topluluk sekmesi üzerinden paylaşım sağlıyorum. Böylelikle bu hatırlatmayı yaptıktan sonra geçelim koşu yorumlarımıza. İstanbul'da 8 koşulu bence oldukça güzel bir program var. Zevkli mücadelenin olacağı yarışlar var. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 17.45'i gösterdi. Birinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Maiden 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda 13 safkanın start alacağı yarışta, şimdi yarışa baktığımızda tabi yarış hayatının ilk iki startta bence oldukça başarılı performanslar sergileyip başarılı ikincilikler elde eden, yarış hayatında Ocak ayında start almış olduğu ilk koşusundaki ikinci nardan 3 ay sonra çıktığı koşusunu fotoda rakibine mağlup olarak ikincilikle tamamlayan 7 numaralı My Evolution daha sonraki idmanlarında da etkili formunu muhafaza ettiğini gösterdi. Özellikle son yaptığı 637.3, sonu 23.7'lik işindeki oldukça kolay görüntüsüyle bu kez kazanarak Maiden'a veda eden tarafı olabilir. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak ama bence rakip hanesine önereceğim bir isim var ki o da 13 numaralı Clever Love isimli safkan. Bu safkan yarış hayatında start almış olduğu iki koşudaki 5.liklerin ardından bir 48 günlük araya gitmiş ama İdman pistinde iki tane 1200'lük yarış galobuyla buraya gelecek olan safkan özellikle son yarış galobunda günün son koşusunda start alacak olan safkanla ekürüsünün yanındaki kolay görüntüsüyle ki o safkanla koşunun şanslı isimlerinden olan Mint Power isimli safkanla birlikte yapmış olduğu son işindeki görüntüsü bence bu yarışa oldukça iyi şekilde hazırlandığını gösteriyor. 13 numaralı Clever Love Ayhan Kurşun idaresinde bugün etkili bir performans gösterebilir. My Invention'la birlikte değerlendirmenizi önereceğim dörtlü ganyan oyunlarında. İkili bahiste 7-13 sıralı ikili deneyebilirsiniz. Ve geçiyorum günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde 3 yukarı İngiliz ait şartlı 4 dişilere 1600 metre çim yarışında 10 kısran start alacağı yarışta gerçekten başarılı isimlerin bir arada olduğu bir koşu. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim her ne kadar 6 aylık bir araya gitse de Grubu baktığımızda hazırlık yönünden de bu koşuya iyi şekilde hazırlandığını gördüm. Özellikle iç pistteki son 400 metrelik sprintteki görüntüsü gayet iyi olan bugün Ahmet Çelik idaresinde start çıkışıyla birlikte büyük ihtimalle liderliği almak isteyecek olan bir isim ön tarafta kendi temposunu kurup bir beyaz bayrak ayna yarışı deneyebileceğimi düşündüğüm 4 numaralı Artemisa Gentile sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. En ciddi rakip pozisyonda ise son tatminkar 5. ile ki o mesafede bence biraz bu safkan için ters bir mesafede bugün çok daha etkili olduğu mesafede ki 1.34'lük derecesiyle bu gruptaki en iyi performansa sahip kısrak 1 numara Art Ofisi'ne Özcan Yıldırım idaresinde en ciddi rakibi olacak gibi gözüküyor. Ve daha sonraki bir diğer önereceğim isim ise 7 numaralı Filos isimli safkan olacak. Vedat Abiş idaresinde son yarışında ki bu safkana da bence mesafenin ters olduğunu düşünüyordum. Bugün çok daha etkili olacağı mesafede ön grup arkasında konumlanıp düzlük başında yapacağı hamleyle kazanan taraf olabilir. 4, 1, 7, 7'li plase ve birinci üçlük oyunları için yeterli gördüğüm 3 isim olacak. Ve geçiyoruz günün 3. koşusuyla birlikte altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 19'u gösterdiğinde 4 Araplara ait şartlı 3 dişilere 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda 13 kısran start alacağı yarışta bence altılı ganyan zor bir koşuyla başlıyor. Ben şablonunda 5 isme yer verdim ama 3 ismi rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum. Benim ilk sıradan önereceğim isim cazip bir isim olmasını beklediğim 7 numaralı Çiçek Hanım isimli safkan olacak. Çiçek Hanım aradan sonra iki yarış görerek kondisyon açını önemli ölçüde geliştirdiği bir isim ve son yapmış olduğu sprintteki görüntüsüyle, oldukça kolay görüntüsüyle ben bu yarışta çok etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Ali Kaçmaz idaresinde 7 numaralı Çiçek Hanım'ı sizlere ilk sıradan önereceğim. İlk rakibi pozisyonda son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bugün Hışman Çizik idaresinde piste çıkacak olan ve çok iyi idare edilmesi durumunda etkili sprint ile sonlarda iyi koşmasını beklediğim 5 numara Toprak Tutkusu koruduğu etkili formuyla bence idman pistindeki görüntüsüyle kazanan taraf olabilir. İkinci sıradan önereceğim ve çizgi önündeki önereceğim son isimse 4 numara Rüzgar Kızı isimli safkan Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan Kısrak start almış olduğu son koşulardaki başarılı performanslarından son yapmış olduğu 640.8 sonu 27'lik işindeki görüntüsüyle de ben bu koşuda şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 7-5-4 ekonomik ve küçük oyuncular için önereceğim 3 isim ama çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki tabii ki 3 numaralı Maviş'in Kızı isimli safkan. Maviş'in Kızı bu yıl start almış olduğu koşularında oldukça istikrarlı performanslar sergiliyor. Son koşularındaki arka arkaya seri ikinciliklerin ardından idman pistinde yine yapmış olduğu işlerinde formunu koruduğunu gördüğümüz isim Nevzat Avcı idaresinde geniş kuponlarda olması gereken bir değer isim olmasını önereceğim. Ve son sıradan önereceğim isimse ya idman pistteki iyi durumunu yarışlarına bir türlü yansıtamayan ancak bugün için ben oldukça farklı bir koşu koşmasını beklediğim Adem Aslan idaresindeki Mrs. Paris'ten bugün için ters bir koşu gelebilir. Aman dikkat diyorum, geniş kuponlarınızda muhakkak bulunsun. Birinci ayakta tekrar edecek olursak 7-5-4 bence ayrımsız yazılması gereken 3 isim. Çizgi arkasında 3 ve 13 numara safkanları yazarak günün ikinci ayağına geçiyorum. Günün ikinci ayağı saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait handikap 15 1400 metre mesafeli çim koşusunda ben şablonumda 3 isme yer verdim. Bu 3 isimde ayrımsız kuponlara yazılmasını önereceğim. Ve ilk sıradan önereceğim isimse 4 numaralı Gökyüzünde isimli safkan olacak. Bir Uçanoğlu Şilan temsilcisi, gerçekten çim pisti çok çok iyi koşmasını beklediğim bir isim ki son arka arkaya başarılı yarışlarıyla formunu önemli ölçüde yükselten safkan Nevzat Avcı idaresinde ben sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak bu safkandan. Gerçekten bugün için oldukça etkili bir performans gelecektir. Benim birinci sırada önereceğim isim. İlk ciddi rakibi ise ilk defa çim piste çıkacak olsa da orijin itibariyle demir perde gibi safkanın anne kardeş olması nedeniyle çim pistte de çok iyi koşmasını beklediğim ve son yapmış olduğu iç pistteki 600'ü 39.3 sonu 25.3'lük işindeki görüntüsü de gayet iyi durumda görünen 3 numaralı Efsane At en ciddi rakip pozisyonunda olacak. Bu iki safkandan sonra önereceğim isimse yine orijin itibariyle çim pistte de etkili koşacak bir isim olan 7 numaralı Piyanist Hışman Çizik İdaresi'nde koşu gidişatının ön tarafta işte Saat Göl'ün, Bertana'nın tempo vereceği belli bir yerden sonra işte Kerpiçli'nin ön tarafları süratlendireceği koşuda sonlarda etkili gelmesini beklediğim 7 numaralı Piyanist'i de muhakkak kuponlarınızda değerlendirin. 4-3-7 benim bu koşuda önereceğim 3 isim olacak sizlere. Ve geçiyoruz günün 5. koşusu, saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait handikap 16 1900 metre çim mücadelesi 12 safkanın start alacağı bu yarışta ben şablonumda 3 isme yer verdim ama 2 isim rakiplerinden birkaç adım önde ve ilk sırada önereceğim isimse kazandığı yarış sonrası gene iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan, özellikle son yapmış olduğu iç pistteki 600 metrelik işindeki görüntüsüyle formunu koruduğunu gördüğüm Vedat Abiş idaresindeki 8 numaralı Taşkent benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. En ciddi rakibin ise bence gördüğü yarışlarla artık kondisyon açığını önemli ölçüde kapatan, bu kez çok daha etkili koşusu çim piste çıkacak 1 numaralı Nasu benim sizlere ikinci sıradan önereceğim isim olacak. 8-1 bence rakiplerinden birkaç adım önde. Çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Bu isim ise Bu aralar iyi bir form yakalayan, her pistte de başarılı koşabilecek bir safkan olan çim pistte, kumda, sentetikte başarılı yarışlar koşmaya başlayan ekür avantajlı 2 numaralı Anayurt, başarılı aprantisi Berkant Gökçe idaresi benim sizlere çizgi arkası göndereceğim isim olacak. Ama Taşkent ve Nasuh bence rakiplerinden birkaç adım önde. Çizgi arkasında yeri olan dostlarımız da 2 numaralı Anayurt'u değerlendirebilirler. Ve geçiyoruz günün 6. koşusuna. Günün önemli mücadelelerinden kısa vade 9 Cihangir koşusu erkeklere ait. Saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait 1600 metre mesafeli koşuda 11 safkan erkek safkanın start alacağı bu yarışta gerçekten buradan Gazi koşusuna gidebilecek isimlerin olduğunu düşünüyorum ben. Ve şablonumda 4 isme yer verdim ama 3 ismi ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim. Ve ilk sırada önereceğim isim ise gerçekten son yarışı olan Orhan Meker'deki düzlükte yapmış olduğu etkili sprintiyle bence çok oldukça tatminkar bir dördüncülük elde eden bugün mesafenin 200 metre daha uzamasının bu safkana çok daha yararlı olmasını beklediğim 8 numaralı Oppenheimer koruduğu etkili formülle ve idman pistteki görüntüsüyle bu kez kazanan taraf olabilir, benim ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra gerçekten Adana'daki son yarışını oldukça kolay bir şekilde kazanan ve bu koşuya da gene çok iyi idman durumuyla Ankara'dan gelecek olan 11 numaralı Wolf Seyfo Selim Kaya idaresinde ilk ciddi rakip olarak önereceğim isim. Daha sonra çizgi öndeki önereceğim bir diğer isimse 1 numaralı Altan isimli safkan olacak. Altan'ın son ikinciliği gerçekten oldukça başarılı. 1.22 içerisinde koşan safkan Blue Sunset arkasındaki ikinciliği bence bu yarış, bu rakipler için oldukça yeterli. Yine korumuş olduğu etkili formu, yapmış olduğu 1200 metrelik yarış kolundaki görüntüsüyle yine Özcan Yıldırım idaresinde şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 8, 11, 1 bence ayrımsız tüm kuponlarda olması gereken 3 isim. Çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse 5 numaralı Ice Bear isimli safkan olacak. Bu safkan pisti yumuşak bulduğu zaman oldukça etkili performanslar sergiliyor. Özellikle Ergin Talay koşusundaki dördüncü de ben de çok tatminkar. Altan'ın ikinci olduğu yarışta bu safkan dördüncü olmuştu ama Altan'la arasında iki boy gibi bir fark vardı. Bugün Ahmet Çelik idaresi piste çıkacak olan safkanın idman pistteki görüntüsü de gayet sağlıklıydı. Geniş kuponlarınızda olmasını önereceğim isim olacak. Ve geçiyoruz günün 7. koşusuna. Yine günün önemli mücadelelerinden kısa vade 8-3 çıkar İngilizlere ait Atilla Midillili koşusu 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda 5 safkanın start alacağı bu yarışta tabii bir Dagmar gerçeği var.
Eğer starta sağlıklı bir şekilde giriş yapması halinde ben bu rakiplerinin yanına geçileceğini düşünmüyorum. 1 numara Dagmar'ın çok iyi uyum sağladığı jokey Vedat Abiş idaresinde starttan çıktığı gibi bir beyaz bayrak ayna yarışı da gerçekleştirir. Koşuya baktığımızda ön tarafta temposunu bozabilecek bir safkan olduğunu düşünmüyorum. O nedenle bir start avantajıyla yeter ki dediğim gibi starta sağlıklı bir şekilde giriş yapması halinde Dagmar koşuyu kazanmaya en yakın isim, net banko olarak öneriyorum sizlere. Ve geçiyoruz günün 8. ve son koşusu olan yine bir önemli mücadele. 3 yaş İngiliz ait kısa vade 9 dişilere Nadas koşusu 1600 metre çimde yaklaşık 16 dişi tayın start alacağı yarışta gerçekten zevkli geçmeye aday bir koşu. Ben zor olduğunu düşünüyorum. O nedenle şablonumda 5 isme yer vermem ama 4 ismi ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim. Ve benim sizlere ilk sıradan önereceğim isimse yarış hayatına oldukça başarılı performansla başlayan ve son startına ilk kez çıktığı çim pistte Bursa'daki koy yarışında bence tatminkar bir dördüncülük elde ettiğini düşündüğüm, bu kez pisti deneyimlemesinden dolayı çok daha iyi durumda bu koşuya katılacak olan Altınoğlu Look at the Star Bursa'dan bence gayet iyi durumda gelecek. Nevzat Avcı idaresinde benim sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak. İlk rakip pozisyonda ise 11 numaralı Running Lady demek istiyorum. Bu safkanın start almış olduğu 4 sentetik yarışı bence de tatminkar ki orijin itibariyle yani çok çok iyi koşmasını bekledim. Piste çıkacak olan safkan son yapmış olduğu 800 metrelik işindeki görüntüsü de gayet sağlıklıydı. Başarılı jokey Görkem Özçelik idaresinde kuponlarınızda muhakkak bulunmasını önereceğim. İkinci isim 11 numaralı Running Lady isimli safkan olacak. Daha sonra 12 numaralı She's Approved diyeceğim. She's Approved çim pistte oldukça başarılı performanslar sergileyen bir isim. Bu yıl start almış olduğu iki koşusunda bence oldukça başarılı koştu. Özellikle son yarışı sentetik pistte alınan Derya Beşikçi koşusundaki beşinciliği bence oldukça tatminkar. Bu kez çok daha etkili koştu. Çim pistte formda jokey Selim Kaya idaresinde benim kuponunuzda bulunmasını önereceğim bir diğer isim olacak 3. sıradan. Ve çizgi önündeki önereceğim son isimse yarış hayatına İzmir'de başlayan ve start almış olduğu 3 koşusunun ikisini kazanarak birinden de ikincilikle ayrılan ve vermiş olduğu 176 günlük araya rağmen İstanbul İdman Pist'teki hazırlıklarında bu koşuya çok ciddi bir şekilde gelecek olduğunu gördüm. 8 numaralı Mid Power yapmış olduğu 1200'ü 1.13'lük yarış kalıbındaki görüntüsüyle Mehmet Kaya idaresinde ekonomik kuponlarda önereceğim bir diğer isim olacak. 6, 11, 12, 8 küçük oyuncular için önereceğim 4 isim ama çizgi arkasındaki bir diğer önereceğim isimse 7 numaralı Marilu isimli safkan olacak. Marilu yarış hayatında ilk defa çim piste çıkacak ama orijin itibariyle gerçekten çim pisti de yapmasını beklediğim bir isim. Anne kardeşleri arasında oldukça başarılı performanslar sergilemiş. Distant Relative, Distant Shining gibi bir ismin anneden kardeşi olan bir safkan. O nedenle Hişman Çizik idaresinde, formda jokey Hişman Çizik idaresinde ilk defa çıkacağı çim pistte ben yine etkili bir yarış koşması bekledim. Safkan'ı geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. Son ayağa tekrar edecek olsak 6, 11, 12, 8 ayrımsız yazılması gereken 4 isim, çizgi arkasında 7 numaralı Merilu demek istiyorum sizlere. Böylelikle videomu sonlandırırken tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerden birini seçerek kanalıma destek olabilirsiniz. Kanal üyelerine özel şablonları topluluk sekmesi üzerinden onlarla paylaşacağım. Ve böylelikle videomu sonlandırıyorum. Şimdiden herkese İstanbul programında bol şanslar diliyorum.